Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PES iki bin yirmi üç videosuna karşınızdayım. Bugün e, modum biraz düşük olabilir. Çünkü arkadaşlar sabahtan akşama kadar bir video çekemedim ben, öyle söyleyeyim. Sabah başladım. Saat kaç? beş buçuğa kadar bir video çekemedim arkadaşlar. Nedeni söyleyeyim çünkü yani sabah başladım, baktım şey oldu işte, misafir geldi. Sonra tekrardan çektim. İşte oynuyorduk, rakip bir gol, bir gol attım, rakip ağladı gitti. Tekrardan bir video çekeyim dedim. Onlarla bir rakip geldi, o da şey oldu. Nasıl desem, işte o da dalga geçer gibi işte oynayamadı falan filan. Bu videoları çekemedim ve sinirlenmiştim. O yüzden biraz modum düşük. İnşallah bu videoyu ata-, atabilirim. Yani inşallah olur. Ee, bugün e, bir challenge çekeceğim arkadaşlar. Bugünkü e, yani bir challenge yapacağım. Sadece Neymar'la gol atma challenge yapacağım. Hemen e, isterseniz başlayalım. Ee, buradan hemen başlayalım. Şöyle başlayalım. Şuraya girelim. Başlayalım. Ee, maça git diyelim. İnşallah olur. Hadi bakalım. Tamam. Başlayalım. Takım geldi. Hızlı geldi. Bakın Neymar'ı da forvete koydum. Nedeni söyleyeyim, daha kolay olabilsin diye. Rakibimiz bu. Çok kötü, çok kötü. Hemen başlayalım. İnşallah bu video olur.
Hello.
Da başlayalım.
Against Atalanta.
Challenge'ımız arkadaşlar sadece Neymar'la gol atacağız yani. Sadece Neymar'la gol atacağız. Diyelim. Neymar. Neymar'ı. Neymar. Bak Neymar gidiyor. Neymar. Neymar alamadı. Alalım. Top aldık. Lan versene lan. Hocam fizik. Güzel. Ben Neymar'a. Alamadık. Arkadaşlar burada olayımız sadece yani, topu Neymar at Neymar atmamız lazım. Evet Neymar. Neymar hop Neymar. Hop Neymar bak gol oldu Neymar. Neymar hocam fol. Aldık. Neymar lan. Böyle bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Alalım, alamadık. Çıkar o. Ve çıktı. Ve ee, Neymar nerede? Hop şunu verelim. Buradan bunu verelim. Neymar. Neymar. Neymar alamadı. Zaniolo. Zaniolo. Zaniolo aldı. Ver. Ver lan Neymar'a. Neymar.
Hop Neymar çekti. Hop Neymar gene çekti. Gelin lan gelin gelin. Neymar atamadı kaleci. Kaleciler çok iyi. Şimdi şöyle. Gel Neymar. Verin pas Neymar'a. Neymar. Neymar ulan. Neymar verin. Neymar kalksana oğlum yerden. Hop olmadı. Hop. Ver lan Neymar. Neymar. Olmadı, direkten döndü. Hadi be. Çok iyi bastırıyoruz. Rakip hiçbir şey yapamıyor. Rakip gü- güçsüz çıktı. Mis gibi plaseyle ama direkt oluyor. Yapacak bir şey yok. Aldı topu al Neymar. Neymar. Şöyle yapacağım. Neymar. Gole bak. Çok klas bir gol Neymar'dan. Çok klas bir gol geliyor Neymar'dan. Oh yeah. Oh, Fatih Fatih. Oh, oh, Fatih şimdi şimdi şimdi. Şimdi Neymar Neymar I love you Neymar. Çok efsane bir efsane gol attı. Çok iyi plase gol attı.
The goal scorer for Fenerbahce after twenty-nine minutes is
İzleyin. Hop. Ve gol.
number fifteen,
Bir dakika, bir dakika.
Mis gibi güzel gol attı. Çok dakika yirmi dokuz. Aldık gene Neymar. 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 Neymar lan baş çalım yapsana.
Ne Yemek
Vur. Al lan. Oğlum alsana. Aldık. Kim Min-jae verdi Arda Güler. Arda Güler verdi Musiala. Musiala Neymar. Neymar. Neymar çekti topu. Neymar, Neymar, Neymar. Neymar, Neymar ve gol. İkinci gol geldi. İkinci gol geldi. Neymar. Neymar Junior Neymar. İşte bu. İşte bu. İki geldi. İki ya da ilk yarı bitmeden bir gol atarsak keyfimiz yerinde. Hop Neymar kay. Lan kayamadı. Gel lan. Hop. Hadi be. Lan. Gel. Gel. Öf ver.
Two added minutes has been indicated.
Neymar. Neymar koş. Hocam bitirme. Lan bitirme. Lan vursana. Lan. Lan Neymar vursana oğlum. Niye çektin geriye? Saçma salak bir şey oldu ama neyse. İlk yarı bitti. Böyle hemen ön plana gelelim. Neymar değiştirmiyor. Ulan Neymar bayağı şeymiş ya. Şimdi gelelim.
That's the first half.
Karim Benzema'yı.
Let's hope for more of the same.
Yok Karim Benzema şey değil lan, Messi koyak. Tamam. Tek Messi değil Benzema'yı koyamam. Çünkü bu challenge'ımızın adı sadece Neymar'la gol atma challenge.
Number seven. Coming on the field is number twenty, Lionel Messi.
Hop! Ulan nasıl kayamadım? Gel lan buraya. Hop. Lan. Hop lan Arda Güler. Ver lan topu. Şey pası. Tamam. Ver. Hop Messi. Uy! Messi. Messi, Messi. Neymar neredesin kardeşim? Lan Neymar, lan Neymar, lan. Messi. Messi, uy Messi. Messi lan. Lan. Hop lan Messi. Ver şu Neymar. Heh. Çak oğlum. Hadi be. Hadi be. Olmadı. Gibi iyi savunma yapıyor ama. Böyle bir orta açalım. Neymar indiremedi. Aldı Alexander Arnold. Arnold verdi buraya. Arnold verdi. Neymar nerede lan? Oy Allah'tan tuttu ha.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Neymar sandım Messi alayı. Güzel güzel iyi bastırıyoruz. Bakalım. Buradan şöyle bir kısa atış. Neymar gel oğlum. Neymar'a verdi. Neymar. Neymar çıktı. Çek topu. Neymar. Ve gol! Efsane gol Neymar. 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 Bu neyin nesi Neymar? Uf, efsane gol attı lan. Arkadaşlar izleyin izleyin. Böyle bir gol var, gol var mı ya Neymar'la? Uf. üç sıfır oldu. Uy.
The goal scorer for Fenerbahce after sixty-one minutes is
İzleyin izleyin. Bak çekti topu. Bir vurdu. Uf. Uf, tarih yazar tarih.
number fifty, Neymar.
Neymar, I love you Neymar. Uf. Bakın bakın. Bu bir vuruyor plaseyi tam doksana.
Neymar. Neymar.
Güzel güzel. Biraz saçma. Neymar oldu. Neymar. Neymar. Neymar çeksene oğlum. Lan niye pas verdin? Messi. Messi çekti. Messi. Uy. Lan acaba bir gün sadece Messi ile gol atma challenge'da mı çeksem ya? Neymar'la çekiyoruz ama Messi ile Messi ile de mi çeksek? Bilmiyorum. Şimdi Messi. Hop hop hop. Baksana çalımlara bak. Hop. Uy. Böyle çalım atmayı çok seviyorum. Daha yetmiş dakika oldu, bir gol atmamız lazım. Messi kaçtı ya Messi ya. Abi şöyle. Oğlum tamam. Ya Neymar neredesin oğlum? Neymar nerede?
Ne? Vur. Lan vur. Lan vursana. Ya Neymar. Kay. Lan kaysana. Ver lan şu topu. Oğlum. Topu ver. Ha. Neymar. Oha. Kaleciye bak lan nasıl uzandı. Offside ama. Macam ya. Güzel güzel. O, vurdu. Kim Min-jae veremedi. T V. T V. Arda Güler verdi Musiala. Musiala. Verdi Neymar. Neymar. Çıktı bu Neymar. Neymar. Bu. dört geliyor dört. seksen. seksen. Konuşamıyorum. seksen üçte attı Neymar Junior. Efsane bir gol. İzleyin. Hop. Neymar. Ama Neymar bayağı bir yoruldu ya, anladım. Messi hayvan hala koşturabiliyor lan. Ver lan şu topu. Aldık mı? Alamadık. Ver. Oğlum kime atıyorsun? Neymar. Neymar o. Hocam ver. Hocam faulümü isterim. Hocam. Ne? Oo! O da ne oldu lan?
Four added minutes has been indicated.
Neymar son bir gol daha olur. Neymar. Neymar hadi be, olmadı. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Olmadı. Belki bir gol daha atarız. Ne bileyim. Aha. Aldık. Vur. Hadi be ya Neymar ne yapıyorsun oğlum ya? Bu nasıl bir vuruş ya? Ya bir daha oraya atacak mı? Bir daha atar galiba ya. Yalnız rakip çok kolay çıktı ha. Aha aha şu yaptı. Alırsın. Aldı. Çekti. Vur. Ve gol! Neymar beş geliyor beş. Neymar. Neymar. Ne yaptın oğlum? Adam beş gol attı be. Helal olsun. Bak çekti şöyle. Bir vurdu. Öf. Ve artık bitir hocam. Ve bitti. İşte bu Neymar. Neymar tam beş gol attı. İşte bu. Neyse arkadaşlar, bir videomun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.